Herkese selamlar arkadaşlar, ben Raşit. Yepyeni bir metro oyunuyla sizlerle birlikteyiz. Bir önceki bölümde ne olduğunu hatırlamak isterseniz hemen şuradaki kartlara bir göz atın derim. Oyunumuza geçiyoruz.
As we went underground, it struck me that my city was now a foreign and hostile place.
Yer altına girdiğimizde artık şehrimin yabancı ve düşman bir yer olması beni can damarımdan vurdu. Ama burada kendimi güvende hissediyorum.
I felt safe here, in the darkness of the metro.
Metronun karanlığında. Daha çok Bourbon'un kuru istasyonda arkadaşları olduğunu iddia ettiği zamandaki gibi.
More so when Bourbon claimed to have friends at Dry Station.
Listen carefully.
İstasyonda haydutların kontrolünde sessizce dolaşmamız, etrafa bakmamız lazım.
The bandits control this station. We need to move quietly and take a look around.
Eğer arkadaşlarımı göremezsem anında siktir olup gidiyoruz.
If we don't see my friends, we get the hell out of here.
Okey. Aa, ekranımın camı kırılmış. Ekran diyorum. Maske.
I remember this crate. Let's just...
Ya ben bu adama takıldım takılalı başım beladan eksik olmuyor yalnız ha. Bizi ne güzel içeri almışlardı.
Shit, I can't fit. Okay, you just stay here.
Biz niye böyle gizli yerlerde? Ben?
First in. We're good.
Ben?
Hold it! Who are you?
Aha.
Hey, give me some light!
Aha. Aha.
Oh, ho, ho! Who do we have here? It's Bourbon the Huckster.
Yine tek kaldım ya.
Look who's talking! Take me to your boss. I have business with him.
The boss? But of course! Then to the boss it is!
Göremiyorum lan. Şu tarafta dövün.
Where else would you like to go, huh?
Okay, that's enough. Or else we'll have to drag him.
Move it. We'll finish this later.
Move it!
Move it. Şimdi ne yapacağım? Yo yo, ben yokum, ben yokum. Bakma bakma. Hayır hayır hayır. Ha. Şu silahı milah alsaydık ya. Kaldık yine tek başımıza.
See if he's forgetting something. I don't see his stuff around.
Yeah.
Al al al.
Yeah. There's nothing but the rats here.
Anan sıçan bana mı sıçan ya?
Okay, let's go then.
Ne yapacağız şimdi? Silah alsak. Uy, daha iyi. Ne yapacağız şimdi? Şimdi bir dakika. Giriyorum. Şu tabancayı alayım. Onda mermisi yok ki. Bismillah. Ops.
Kanka benim ben. No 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 no. Gördüler mi? Yukarıdan bir lazer geldi. Ölmedi mi? Lan öl. Mermi bitti. Anan. Neredesin? Oğlum hep vuruyorum öl. Hep tek tek sıkıyorum bir de. Başka? Şu. Öldüm bence. Şu tarafta var sanki bir de. Burası temiz mi? Değil. Kanka buradayım burada. Ha burada yokmuş. Atladım vallahi. Ananı avradını. Korktum şerefsiz. Şu ne? Al. Acaba Metroda Bourbon'un borç takmadığı tefeci ya da yolunu kesmediği elebaşı var mı? Lanet olsun, bu adam tüm dünyayı peşine takmış ama bu sefer şans yaver gitmedi. Onu çok umursamıyorum. En azından umursamamalıyım. Ama neden olduğunu bilmediğim bir sebepten dolayı onu bırakamıyorum. Sukoi, üvey babamın bir zamanlar dediği gibi eğer birini bir kere kurtarırsan onu hayatın boyunca kurtarmak zorunda kalırsın. Ölmesine izin vermediğin birine karşı sorumlu hissetmenin önüne geçemezsin. İçinde büyürler. Bu sebepten dolayı annem öldüğünde o beni yanına aldı. Ve sonraki sayfaya nasıl geçiyoruz? Ananı avradını. Kim olan? Ya oğlum şurada bir not okuyoruz ya. Burada mı? Selamünaleyküm. Öldü müsün artık? Şunu bir çıkarabilir miyiz artık? Heh. Oğlum desene burada böyle olacak diye. Kanka herkes öldüyse ben şu mermileri bir toplayayım yavaştan ya. Şunu almıştık bir dakika. Ne? Al. Alalım iki. Bir dakika. Şunu alalım ya. Bir saniye. Şurada bir şey var mı? Baş var. Aha bir dakika. İyi iyi iyi. Her zulası yaptık. Ananı avradını.
O neydi? Kendine geleceğim mi artık? Kanka buralar temiz gibi ya. Yine bakalım da. Oğlum nereden geliyor ses? Hu. Oh, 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 oh. Tamam.
Stay cool, comrades.
Şurada birileri var. Bu arada ben nereye gideceğim? Doğru gidiyorum, tamam.
Soon, pretty soon.
Biri geliyor. Buradan biri geçti bak.
You're not getting away!
Oy, yanlışlıkla öldürdüm kanka, pardon. Pardon mu? Ne pardon lan? Adam olacaksınız oğlum. Hepiniz adam olacaksınız. La bu iyi ya. Buradan aldık mı? Bismillah. <laughs>
Hey, did you see the guy they got just now? No, who was it?
Alarm! Enemies here!
Şş, ho ho, sakin ol.
Anyone see him?
Hiding, huh? Hey, you freak! Come out slowly, with your hands above your head!
Gel gel. Gel lan. Silah daha iyidir ya. Tamam, cephane sıkıntımız şimdilik yok. Nereye gitti? Buradayım, burada. Ananı bu yanlış attım. Oo. Bir kişi daha var orada. Yani öyle umuyorum. Bunun mermisi bitti. Kanka bir mermi alabilir miyim? Tamam, almıyor. Tamam, sakin. Neredesin?
Uy. Abi ilerledikçe güzel silahlar buluyorum ha. Şu mu? Evet oymuş. Buradayım. Clear mı? Clear de artık. Ben yoruldum. Clear mı? Galiba clear ya. Ses çıkmıyor. Şunların mermilerini de bir dızlayalım. Ver mermini kanka. Çok canlar yanacak kanka. Yok. Alayım mı? Alayım alayım. Tamam buraları temizledik. Şuradan mı gireceğiz? Şunu çekelim.
What did you bring with you, bastard? Answer, suka, or I will shot you! What? Who is it? Who is it? One-eyed? Hypocrite Bourbon who? Artyom! Who the fuck is...
Selamun aleyküm. Sık sık. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Tek kaldık yine ya. Allah seni. Bourbon değil mi? Ana.
You can keep your weapon down, young man.
Sen kimsin?
A sad but not unexpected finale for the likes of him.
Kanka.
My name is Khan.
Sen konuş. Kan mı?
Well, I suggest that we leave this place immediately. The companions of these
Bir dakika, nota bakacağım. Sanırım Bourbon gibi adamlar boyunlarına bir ilmek ile doğuyorlar. Sınırlarda geziyorlar. Her şeyi her gün riske ediyorlar. Ve bunu sonsuza kadar devam ettireceklerini düşünüyorlar. Ama ölümü kandıramazsın. Uçurumun kenarında yürümeyi alışkanlık haline getirirsen bir gün düşersin. Güzel laf. Neden bunların hepsini kendime anlatıyorum? Onun ölümü konusunda bir suçum olmadığını kendime inandırmak için mi? Ama eninde sonunda bu başına gelecekti. Hayır. Kafamın içinde onu kurtarabileceğimi söyleyen ince sesten kurtulmak için bunları kendime anlatıyorum. Life 2 Kanka pardon, yanlışlıkla sana sıkmadım ha, yanlış anlama.
bandits will be soon enough, and I'd prefer to avoid more bloodshed. I'm going back to Cursed. This station's humidity is making me rheumatic.
Bu istasyon rutubeti beni romatizma yapıyor.
If you'd rather share your friend's fate, then by all means, stay.
Arkadaşının kaderini paylaşmayı tercih ediyorsam bu burada kalmanın anlamına gelir. Yo yo, ben geleceğim. Geleceğim geleceğim. Bu ne? Bir şey gördüm. Silahımı iyi.
A wise decision.
Karar verdim ben.
Khan's appearance caught me by surprise.
Ne oldu? Han'ın ortaya çıkması beni hayrete sokmuştu.
Although while fighting the bandits, I did sense someone helping from the shadows.
Buna rağmen haydutlarla dövüşüyorken birisinin gölgelerin içinden bana yardım ettiğini hissettim.
Khan assured me that Bourbon's fate was not tied to my own.
Han, Bourbon kaderinin benimkiyle bağlı olmadığını bana inandırdı. Ama onun ölümünden pişmandım.
But I regretted his death.
Burada ne oldu? Kanka. Hah. Lan seni arıyorum tamam. Sen neredesin sen? Buralara bir bakalım.
Nobody ever walks here.
Kimse buraya yürümez. Ne insanlar ne de yaratıklar.
Neither people nor beasts.
Sıçanlar bile yok.
Even the rats are absent.
Sen? Sen? Senin ne işin var? Kanka ben açayım mı? Kilitle. Anahtar var mı? Şşş.
They know we are here. Come closer to the tubes and listen. Just don't stay for too long.
Tamam yeter, dinledim.
Some say it's the voice of the tunnels.
Bazıları tünellerin sesinden diyor, diğerleri bir çeşit psikolojik etki diyor.
Others consider it to be a form of psychic influence. I know this tunnel, and it knows me.
Bu tüneli biliyorum ve o beni biliyor. Beni biliyorum kanka. Oo, anahtarı da var.
Let's move.
Az biraz hızlı koşsan.
Be careful here. This is a dangerous tunnel.
Şunu çekelim. Oo.
Please keep your light on, my friend, or else we might stay here forever.
Geçmiş olsun. Lütfen ışığı kapatma dostum. Aksine takdiriniz. Kapattım.
Freeze and look forward. I don't think the word who is applicable here.
Ne oluyor? <coughs> Gideyim mi? Kanka gidiyorum. Ananı avradını. Gördün mü? Şşş.
We need to go around it.
Etrafından dolaşmalıyız. Gölgede dokunma.
Don't touch the silhouettes. Concentrate.
Geliyor. Şu. Oğlum beni nereye soktun böyle ya? Koşma yavaş. Ya da koş, geldim. Hadi. Hadi. Kanka. Hı. Oğlum gizem mi yaratıyorsun? Ne yapıyorsun?
Mom, where are you?
Ne mamı lan? Ne mamı lan? Lan ne mamı? Ben buradan geçmem. Şş. Ananı avradını ben geçeceğim değil mi yine?
Hı. Gidemiyoruz. Şşş. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Oo. Aa, not. Bir dakika. Tehlikeye alıştım. İnsan hayatının hassaslığına alıştım. Kendi gözlerimle var olmaması gereken canavarlar gördüm. Ölülerle dolup taşan şehir harabelerinde gezdim. Ama bunların hepsi gerçekti. Diğer taraftan kan etrafında olan şeyler. Benim iradem dışındaydı. Onların etrafında rahat değildim. Hatta korkuyordum. O ortalıktayken her şey dünya, diğer insanlar, ölüm, kendim bile saçma geliyordu. Kandan başka güvenecek kimse yoktu. Başka bir tesadüfi karşılaşma ya da belki de o kadar tesadüfi değildir. Bunu mu okumam gerekiyordu? Okudum. Kanka okudum. Şşş. Hı. Silah mı sıkacağız? Bana ne yapacağımı anlatır mısın? Ben gidiyorum ya. Seninle mi uğraşacağız oğlum? Demedim. Bir dakika. Senin Allah belanı versin senin. Senin Allah belanı versin.
Move aside, Artyom.
Neden? Nasıl ya? Hayalet lan.
This tunnel has to relive its past over and over again. And those who were unfortunate enough to walk here at such a moment usually join that past.
Vallahi şuna basarım. O ne?
Aha. Kanka sana vurabilir miyim?
Let's go.
Gidiyor zaten. Hızlı hızlı hızlı. Bir tane daha not buldum, bir dakika. Birkaç parça anı var. Solmuş resimler gibi. Yüzeyden hatırladıklarım ve raylarda gidebilen trenleri hatırlamıyorum. Tünelleri, ışıkları ve sesleriyle doldurmaların pencerelerden dışarı bakan gülen insanları. Benim için trenler sadece eski dünyadan geriye kalan hurdalar. İçinde yaşadığımız vagonlar karmaşık makineleri önemsiz ıvır zıvır yapmak için sökülmüş. Bizim bu yeni dünyamız öncekinin molozlarından yapılmış. Atalar tam olarak ölü değiller. Onlar sanki hala buradalar. Görünmez bizi izliyorlar. Bir türlü rahata ulaşamıyorlar. Kanka sen beni nereye getirdin ya? Allah aşkına şuradan çıkabilir miyiz artık?
Please, and look forward.
Artık.
A battle raged here long ago. The defenders still man their stations.
Ne yapacağız?
Look at me, but remain at my back.
Tamam kanka. Bir şey yaramıyor ki.
Castone lapio asterium manto, Castone lapio asterium manto, alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium manto, Castone lapio asterium alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium manto.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Kanka. Ananı avradını ya oğlum, böyle şeyler yapmayın bana ya. Şakalar sandım.
I'd rather that remained a secret.
O kısmın gizli kalmasını tercih ederim. Bu iş kişisel arkadaşım.
This is personal, my friend.
Yukarı çıkamıyoruz. Şuraya gireceğiz muhtemelen. Çabuk. Ben gidiyorum ya. Yine mi yakacağız? Yakalım mı?
It appears that the devastation we brought upon ourselves was complete.
Görünüşe bakılırsa sebep olduğumuz bu yıkım tamamlanmıştı. Cennet, cehennem ve hatta Araf bile atomlarına ayrılmıştı.
Heaven, hell, and purgatory were atomized as well.
Bir ruh bedeni terk edince gidecek yeri olmayacak ve metroda kalacak.
So when a soul leaves the body, it has nowhere to go and must remain here, in the metro.
Biraz sert ama bir o kadar da günahlarımız karşısında hak ettiğimiz bir ceza değil mi? Yeah.
A harsh but not undeserved atonement for our sins, wouldn't you agree?
Kanka şu ne? Mermi falan yok mu? Yok. Soul Kings. Sinek kondu her yer. Lan gitsene. Ben gitmem oğlum önden. İmkanı yok. Şöyle şunu çekeyim de aniden biri çıkarsa diye. Aha.
Ah, shit!
Ne oldu? Abi ne oldu? Abi. Bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Aman ey, ben mermi arıyorum, mermi. Şurayı açayım mı? Açılmıyor. Allah'tan açılmıyor. Şura. Ha, beni yanından ayırma.
Beni yanından ayırma. Vallahi arkamdan ayrılma. Bir dakika şuraya bakıp geleceğim, merak ettim. <laughs>
Concentrate.
Odaklandım. Gidiyorum. Acaba yanlış mı yaptık? Yapmamalı mıydık? Kanka bir şey yaptım ama ben. İyi mi yaptım?
Damn, this unfortunate is from Kursk. Clearly things are bad there.
Mermim bitti ya. Sen nasıl geçtin? Ha. Şey azıcık mermim varsa.
Let's go.
Açılıyor mu? İnşallah açılmıyordur. Oh. Ben gelemiyorum. Hah geldim. Abi benim mermim bitti. Bir tane pompalı mermim var. Vallahi bunu da kendime sıkarım.
Concentrate.
Bak gene bir şeyler çıkacak. Gene bir şeyler çıkacak. Pompalı aldık mı? Alamadık. Abi beni bırakma.
You can feel it coming, I see.
Geldiğini hissedebiliyorsun.
That's a rare talent.
Bu nadir rastlanan bir yetenekti.
You should use it.
Kullan bunu. Şimdi hareket etme.
Don't move now. Don't move.
Açık şöyle. Ya ben de bakayım. Gitti mi?
We call that an anomaly. A new phenomenon in a new world.
Anomali man. Vallahi ben kapatıyorum her şeyi. Çıkamıyorum.
Wicked phenomenon, yes. But, you know, it's not any more evil than, say, fire.
Kötü bir olay değil mi? Ama yine de bilirsin ya, şeyden daha kötü değil. Yangın. Her şey senin bakış açına bağlı.
It all depends on your point of view.
Bir şeyleri yargılamadan önce durumu daha iyi anlamaya çalış.
Try to get a better understanding of things before you make your judgment.
Hadi gidelim. Burası güvenli değil. Hadi canım.
Let's move out now.
Sen şaka yapıyorsun.
It's not safe here.
Güvenli olmadığını nereden anladın?
Be careful.
Tamam tamam. Pompalı mermisi aldım fulle. Oy, burada bir sürü mermi vardı şimdi. Boş ver. Vallahi ölü diri fark etmez bana.
Ah, shit!
Ne oldu? Ben mermi topluyordum.
Get ready.
Bitti.
The beasts come again.
Ya dur, mermi topluyoruz ya. Oy, ağzıma uçurdu. Kanka. Ya bir bana yardım et, bir bana yardım et. Mermi bitti. Bitti mi? Kanka sen öldürürsün onları ya, ben güveniyorum sana.
Stay put. There's no need to interfere.
Öyle mi diyorsun da geldi geldi. Bitti mi? Bitti değil mi? Bitti bitti.
So that's how it goes. A live demonstration.
Bitti değil mi? Tamam. Beni bekle abi beni. Şuradan gitsek. Yine aynı yere çıkıyormuş. Tamam.
Get onto the rail car. The tunnel should be all safe ahead.
Drezine bin. İleride iki tünel güvenli olmalı. Oraya kolayca varırız.
We'll get there easily.
Drezin ne? Şu mu? Ben biniyorum. Sür bizi. Tünelin ucundaki ışığı gördüm abi. Bak orada.
Artyom, you have a noble mission.
Senin asil bir görevin var.
Do you really suppose that Polis will help you?
Gerçekten polisin sana yardım edeceğine inanıyor musun? Ya da sadece inanacak başka bir şeyin kaldı mı?
Or is there simply nothing else left to believe?
Kalmadı. Şunu çekeyim de. Ne demek istiyorsun?
You don't have to answer.
Zaten bir şey anlamadım. Şşş, geliyor bak. Vurayım mı?
We'll arrive at the cursed station soon.
Şu ışığı bir kapatabilir miyiz ya?
The monsters' attacks have been unrelenting.
Yakında lanetli istasyona varacağız.
Most people have abandoned the station.
Yaratıklar durmadan saldırıyorlar.
The unfortunate few who remain have nowhere else to go.
İnsanların çoğu istasyonu terk etti. Geride kalan bir avuç talihsizin de gidecek yeri yok. Sanırım bölüm bitti. Arkadaşlar gördüğünüz bir sonraki bölümde hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Some led me into Cursed Station. The name was no accident.
Bourbon'un kankisini bulduk.
Its people were locked in an endless war for survival.
Onunla yolumuza devam ediyoruz. Bakalım başımıza daha neler gelecek. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.